Ula bu deniz buna izin verir mi sanıyorsun? Üstelik Karadeniz. Salih mi? Yok ula. Salih kim, metres tutmak kim?
Dün Salih'imin cebinde parfüm buldum. Herifler güzel kokmak istiyorlar Rus karılarına.
Sen de benimle geliyorsun.
Ula ben gelmiyorum, sen git daha.
Benle gelirsen ha borcunu silerim. La cennete götüreceğim seni diyorum ya, cennete. Önce Olga Hanım'ın fotoğrafı geldi.
Hayır dedim. Bas butonu verin, polis çağırırım.
Git çağır lan.
Ne oluyor la?
Cemal, Murat'ın otelinden kadın çıkarttı. Başına iş aldı.
Cemal. Kahraman.
İstersen kapıyı kilitleyebilirsin. İsterse dünyanın en güzel karısı olsun. Ne yapayım ben onu? Özledim seni. İnsan karısını özleyemez mi?
Sen çok sık gidip gelmeye başladın buraya. Nefsine hakim ol. Sakın bir delilik yapma.
Benim Cemal'im yapmaz.
Tabii tabii. Senin Cemal'in yapmaz.
Aklından sil.
Rüzgar savurur beni.
Ha dur dur. Kendi geldi. Ne yapacağız?
Sen beni tehdit mi edeysin la? Gölgeni kazırım ha bu Trabzon'dan.
Bırak ulan!
Ты не понимаешь,
Ulan seni! Vururum ulan seni! Yerimde gözünüz mü var lan sizin? Lan!
Adın nedir?
Olga. Olga Gureva.
Rüzgar savurur beni.